Herkesin bildiği ama pek az kişinin tam olarak tanıdığı bir hükümdar düşünün. Hem kudretli bir şah, hem de hassas bir şair. 14 yaşında tahta çıkıp koca bir imparatorluğun temellerini atan, bölgenin kaderini sonsuza dek değiştiren bir lider. Evet, bugün tarihin en karizmatik ve en tartışmalı figürlerinden birini, Safevi Devleti'nin kurucusu Şah İsmail'i konuşacağız. Gelin, Hatayi, mahlasıyla yazdığı şiirlerle ruhlara dokunan, kılıcıyla ise bir imparatorluk kuran bu genç hükümdarın olağanüstü hayat hikayesine birlikte tanıklık edelim. Şah İsmail, 1487 yılında Erdebil'de, kökleri çok derinlere uzanan bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Babası Şeyh Haydar, dedesi ise Şeyh Cüneyd'di. Bu aile, sadece ruhani liderler yetiştiren bir tekke değil, aynı zamanda giderek büyüyen askeri ve siyasi bir gücün de merkeziydi. İsmail'in etrafındaki insanlar ona sadece bir çocuk olarak değil, geleceğin lideri, bir kurtarıcı olarak bakıyorlardı. Bu beklentiler, onun omuzlarına daha küçücük bir çocukken büyük bir yük bindirmişti. Ancak tarih, İsmail'in bu yükü taşımakla kalmayıp, onu bir imparatorluğa dönüştüreceğini gösterecekti. Çocukluğu, kelimenin tam anlamıyla bir hayatta kalma mücadelesiydi. Ailesinin en büyük düşmanı olan Akkoyunlular, Safevi tehlikesini kökünden kazımak istiyordu. Bu yüzden İsmail, daha bir yaşındayken babasını kaybetti ve abisiyle birlikte esir düştü. Yıllarca zindanda, ölüm tehlikesi altında yaşadı. Bu karanlık yıllar, onun karakterini çelik gibi sertleştirdi. Belki de o zindan duvarları arasında, gelecekte kuracağı devletin hayallerini kuruyordu. Sonunda, sadık taraftarları, yani Kızılbaşlar tarafından bir gece operasyonuyla kurtarıldı ve Gilan'a kaçırıldı. İşte burası, onun için bir sığınak ve aynı zamanda bir okul oldu. Burada sadece askeri eğitim almakla kalmadı, aynı zamanda derin bir dini ve edebi eğitim de aldı. Bu süreç, onu hem bir komutan hem de bir alim olarak yetiştirdi. 1500 yılına gelindiğinde, İsmail sadece 13 yaşındaydı. Ancak artık saklanma vakti bitmişti. Yanında bir avuç sadık Kızılbaş savaşçısıyla Erdebil'den ayrılıp Anadolu'ya doğru yola çıktı. Onun bu çağrısı, Anadolu'daki binlerce Türkmen arasında büyük bir yankı uyandırdı. Onlar için İsmail, sadece bir lider değil, aynı zamanda kutsal bir figürdü. Bu insanlar, evlerini, yurtlarını terk edip bu genç çocuğun peşine takıldılar. Bu, inanılmaz bir sadakat ve bağlılık göstergesiydi. İsmail, bu küçük orduyla ilk büyük sınavını Akkoyunlulara karşı verdi. Şerur Savaşı'nda kendisinden kat kat büyük bir orduyu inanılmaz bir taktik zeka ve cesaretle yenilgiye uğrattı. Bu zafer, onun adını tüm bölgeye duyurdu. Bu zaferin ardından durmadı. 1501 yılında, henüz 14 yaşındayken Tebriz'e girdi ve kendisini Şah ilan etti. Bu, sadece bir taç giyme töreni değildi. Bu, Safevi Devleti'nin resmi olarak kurulduğunun ilanıydı. Ancak Şah İsmail'in asıl devrimi, siyasi bir zaferden çok daha fazlasıydı. Tahta çıkar çıkmaz aldığı ilk ve en radikal karar, Şiiliğin 12 imam mezhebini devletin resmi dini olarak ilan etmek oldu.
O güne kadar büyük ölçüde Sünni olan İran coğrafyası için bu, köklü bir değişimdi. Bu karar, bölgedeki tüm siyasi ve dini dengeleri altüst etti. Bir yanda Sünni Osmanlı İmparatorluğu, diğer yanda ise artık Şii bir kimliğe bürünen Safevi Devleti vardı. Bu, yüzyıllar sürecek olan büyük bir rekabetin ve çatışmanın da başlangıcıydı. Şah İsmail, bu kararıyla sadece bir devlet kurmakla kalmamış, aynı zamanda İran'ın ve çevresindeki coğrafyanın modern kimliğinin de temellerini atmıştı. Şah İsmail'in gücü, sadece kılıcından veya ordusundan gelmiyordu. Onun en büyük dayanağı, kendisine sorgusuz sualsiz bağlı olan Kızılbaş Türkmenlerdi. Kızılbaşlar, Şah İsmail'i sadece bir hükümdar olarak değil, aynı zamanda ilahi bir rehber, bir mürşid-i kamil olarak görüyorlardı. Onun uğrunda gözlerini kırpmadan ölüme atılır, onun sözünü Tanrı'nın emri gibi kabul ederlerdi. Bu sarsılmaz bağlılık, Safevi ordusunu neredeyse yenilmez kılıyordu. Şah İsmail, bu güçle kısa sürede tüm İran'ı, Azerbaycan'ı, İran bir kısmını ve Doğu Anadolu'yu kontrolü altına aldı. Orduları Bağdat'a girdiğinde, bu zafer tüm İslam dünyasında büyük bir şok etkisi yarattı. Artık karşısında durabilecek tek bir güç kalmıştı: Batı'daki büyük komşusu, Osmanlı İmparatorluğu. İki büyük Türk İmparatorluğu, Osmanlı ve Safevi, artık karşı karşıyaydı. Bir yanda Sünni dünyanın lideri olan Osmanlı Sultanı Yavuz Sultan Selim, diğer yanda ise Şiiliğin bayraktarlığını yapan Şah İsmail. Bu sadece iki devletin değil, aynı zamanda iki farklı İslam yorumunun da mücadelesiydi. Gerilim her geçen gün artıyordu. Yavuz Sultan Selim, Safevilerin Anadolu'daki etkisinden ve doğu sınırındaki gücünden rahatsızdı. Şah İsmail ise Osmanlı'yı, kendi yayılmasının önündeki en büyük engel olarak görüyordu. Propaganda savaşları, karşılıklı mektuplaşmalar ve sınır çatışmaları, büyük fırtınanın habercisiydi. Kaçınılmaz son yaklaşıyordu. Tarih, bu iki devin çarpışmasına sahne olacaktı. Ve beklenen an 23 Ağustos 1514'te geldi. İki ordu, Van'ın kuzeyindeki Çaldıran Ovası'nda karşı karşıya geldi. Bu, sadece bir savaş değil, aynı zamanda bir devrin dönüm noktasıydı. Şah İsmail, her zamanki gibi cesurca ordusunun başındaydı. Savaşın başında Safevi süvarilerinin şiddetli saldırısı, Osmanlı'nın sağ kanadını zor durumda bıraktı. Ancak Osmanlı ordusunun gizli bir silahı vardı: ateşli silahlar ve toplar. Yavuz Sultan Selim, merkezde konumlandırdığı Yeniçerileri ve topçularıyla savaşın seyrini değiştirdi. O güne kadar kılıç ve okla savaşmaya alışkın olan Safevi ordusu, bu yeni teknoloji karşısında çaresiz kaldı. Topların ve tüfeklerin gürültüsü, atları ürküttü ve Kızılbaşların düzenini bozdu. Şah İsmail, büyük bir cesaretle savaşmaya devam etti. Hatta yaralandı ama yenilgi kaçınılmazdı. Savaş alanından son anda canını kurtararak ayrıldı. Çaldıran yenilgisi, Şah İsmail için tam bir yıkımdı. O güne kadar yenilmez olduğuna inanılan, müritleri tarafından kutsal kabul edilen karizması ağır bir darbe almıştı. Savaşta sadece toprağını değil, en sevdiği eşlerinden birini de esir olarak kaybetmişti.
Bu yenilgi, onun ruhunda derin yaralar açtı. Söylenenlere göre, Çaldıran'dan sonra bir daha asla eskisi gibi gülmedi ve hayatının sonuna kadar yas tuttu. Savaş meydanlarından çekilerek kendini devlet işlerine ve sanata verdi. Artık o cesur savaşçı gitmiş, yerine içine kapanık, hüzünlü bir hükümdar gelmişti. Ancak bu yenilgi, Safevi Devleti'nin sonu olmadı. Aksine, bu ağır ders, Safevilerin ordularını modernize etmelerine ve ateşli silahları benimsemelerine neden oldu. Devlet, varlığını sürdürmeyi başardı. Şah İsmail'i sadece bir komutan veya hükümdar olarak görmek ona haksızlık olur. O, aynı zamanda Türk edebiyatının en önemli şairlerinden biridir. Hatayi, mahlasıyla yazdığı şiirler, onun hassas ve sanatkar ruhunu ortaya koyar. Şiirlerinde aşkı, tasavvufu, inancını ve kahramanlıklarını dile getirmiştir. Divanı, bugün bile Azerbaycan ve Anadolu Türkçesinin en güzel örneklerinden biri olarak kabul edilir. Onun şiirleri, sadece edebi bir metin değil, aynı zamanda onun inanç dünyasını ve ideolojisini yansıtan birer manifestodur. Bu şiirler aracılığıyla binlerce insanı etkilemiş, davasına bağlamıştır. Kılıcıyla fethettiği toprakları, kalemiyle de manevi olarak şekillendirmiştir. Bu ikili kimlik, onu tarihteki diğer hükümdarlardan ayıran en önemli özelliktir. Şah İsmail, Çaldıran Savaşı'ndan 10 yıl sonra, 1524 yılında, henüz 36 yaşındayken hayata gözlerini yumdu. Genç yaşta ölmesine rağmen ardında devasa bir miras bıraktı. Kurduğu Safevi Devleti, 200 yıldan fazla bir süre bölgenin en önemli güçlerinden biri olarak varlığını sürdürdü. İran coğrafyasına kazandırdığı Şii kimlik, günümüz İran'ının bile temelini oluşturmaktadır. Onun başlattığı Osmanlı-Safevi rekabeti, bölgedeki siyasi ve kültürel hayatı yüzyıllar boyunca şekillendirdi. Şah İsmail, hem sevilen hem de nefret edilen, hem birleştirici hem de ayrıştırıcı, son derece karmaşık bir tarihi figürdür. Ancak şurası bir gerçek ki, o, Orta Doğu'nun modern tarihini başlatan, cesareti ve vizyonuyla bir çağ kapatıp yenisini açan ender liderlerden biridir. Tarihin tozlu sayfalarında bir yolculuk daha yaptık ve Şah İsmail'in fırtınalı hayatına tanıklık ettik. Bir gencin inancıyla bir imparatorluğu nasıl kurduğunu, bir şairin kılıcıyla tarihi nasıl yazdığını gördük. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür tarihi içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda Şah İsmail hakkındaki düşüncelerinizi ve bir sonraki videoda kimi görmek istediğinizi bizimle paylaşın. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.